Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız, like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum ki kanalımızın like'a ihtiyacı var. Şöyle baktığımızda BİMAŞ'a değineceğiz. Mia Teknoloji, Fonet ve Odin Solution hakkında konuşacağız. Ama öncelikle aramızda küçücük bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul yüz seksen iki puanlık güzel bir tepki daha aldı. Bugünkü hedefimiz dokuz bin dört yüzün üstünde kalmakta arkadaşlar. dokuz bin dört yüzün üstüne çıktık. dokuz bin beş yüz kırk dokuz puanla kapanışa gitti Borsa İstanbul. Hemen şöyle grafiğimizi inceden bakalım arkadaşlar. Evet, bir gün öncesinde şuradaki tepe noktalarını görüyorsunuz. Burada e, kapanış yapmıştı arkadaşlar. Buradan destek arıyorduk. Yani tam gelip oraya dayanmıştı. Buradan yukarı tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar diye konuşmuştuk ki bir gün öncesinden bahsediyorum. Tepkiyi bulup dokuz bin dört yüzün hemen orada kapanışa gitmişti. Hedefimiz dokuz bin dört yüzün üzerine atmayı başarmak. iki saatlik grafikte üç tane bağımsız bar atabilirsek evet dokuz bin dört yüz yukarı kırdık diyebileceğiz demiştik ki bugün üç tane bağımsız bar atmayı başararak dokuz bin dört yüzü tam anlamıyla yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. Ee, daha öncesinde biliyorsunuz test etmiştik fakat e, kıramayıp aşağı doğru yeniden dökülmüştük. E, şimdi arkadaşlar bundan sonraki süreçte yeni hedef noktamız yukarıda dokuz bin sekiz yüz elli noktası olacak. E, dip noktasına baktığımızda yukarı yönlü sürekli yeşil gidiyor. Belki ufaktan bir düzeltme hareketine maruz kalabiliriz. Buna nazaran dokuz bin dört yüzü destek noktası olarak kullan, e, tekrar yeniden yukarı yönlü hareket bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hedefimiz, yeni hedefimiz dokuz bin sekiz yüz elli civarı olacak ki buna nazaran önümüzdeki ay Merkez Bankası'ndan faiz indirim kararı beklenen bir e, şey uzmanlar tarafından ve F E D'den faiz indirim kararı da beklentileri içerisindeyiz. Önümüzdeki ay daha iştahlı olacak gibi görülüyor. Borsa İstanbul o, o, o zamana kadar şu dokuz bin sekiz yüz elliyi yukarı atma mücadelesi vereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlarım. Evet, şöyle hemen grafiğimize dönelim. BİMAŞ yüzde iki nokta altmış oranında bir yükseliş performansı gösterdi. dört yüz altmış sekiz lira yirmi beş kuruşla kapanışa gitti. Hisse başına on iki liralık bir yükseliş performansıydı arkadaşlar. Hedefimiz BİMAŞ'ta neydi? dört yüz altmış buçuğun üzerine çıkmaya çalışacağız arkadaşlar demiştik. Çünkü dört yüz altmış buçuk e, bizim dip noktamız olarak e, baz aldığımız, yani şuradaki yatay hareketliliğin dip noktası olarak baz aldığımız bir noktaydı. dört yüz altmış buçuğun yeniden üzerine çıkarak arkadaşlar yukarıda dört yüz doksan dört lira, aşağıda dört yüz altmış buçuk lira arasındaki yatay banda yeniden dönmüş olduk. dört yüz doksan, e, dört yüz doksan dört lira daha önce vermiş olduğu boşluğun dip noktasıydı arkadaşlar. Aşağı doğru sarktık. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Bu boşluğu almıştık ve bu boşluğun dip noktası dört yüz doksan dört liraydı. Bir kademe aşağı indi ve orada yatay hareketliliğini sürdürüyordu. Yani boşluğu almaya inecektir arkadaşlar, inebilir. altı yüz otuz liradan bizi boşluk almaya çektiler. Boşluğun bir kademe altında yatay hareketliliğini sürdürüyor şimdilik. Dediğim gibi en azından şu e, Aşağı sarkma, yani dört yüz altmış buçuktan aşağı sarkma yaptı. En dip noktasını kullanarak yeniden dört yüz altmış buçuğun üzerine çıkmayı başardı. Yatay pozisyonumuza yeniden dönmeyi başardık. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar yukarı yönlü yeni bir yükselen trend beklentisi içerisinde olacağız. Özellikle de e, şu dört yüz doksan dört lirayı yukarıya kırabilirsek önümüzdeki ay içerisinde Merkez Bankası faiz indirimi, F E D faiz indirimini falan Borsa İstanbul erken fiyatlama ihtimali olabilir. Yükselen bir trend hazırlığı olacaktır diye düşünüyorum e, BİMAŞ için arkadaşlar. Zaten ortakların birçoğu da kendileri de biliyorsunuz daha önce kap haberi paylaşmışlardı. iki milyon lot alım yapacağız yatırımcımızı düşündüğümüz için demişti. Hani yatırımcısını düşündüğü için değil de yaklaşık olarak sekiz yüzlere doğru çıktığında yeniden o lotları satıp bir kamyon kar alacaklardır diye düşünüyorum. Şimdilik onlar da boşluğu, aşağıdaki boşluğu gözetip bence boşluk seviyesini oradan malı topladılar arkadaşlar. Yani şu dokuz yüz doksan dört liranın oralardan e, gözetliyorlardı. E, malı topladılar. Artık bundan sonraki süreçte yukarı yönlü yeni bir yükselen trend beklentisi içerisinde olacağız canlarım. Tabii ki buna nazaran öncelikle şu dokuz yüz doksan, e, dört yüz doksan dört lirayı yukarı kırmamız gerekiyor ki yükselene başlıyoruz demek için. Yani şu yatay hareketlilikten kurtulmamız gerekiyor öncelikle arkadaşlar. Hedef noktamız dört yüz doksan dört lira BİMAŞ'ta. <clears throat> E, mia Teknoloji yüzde sıfır nokta otuz üç oranında bir performans gösterdi. Hisse başına on dört kuruşluk kırk üç lira on dört kuruşla kapanışa gitti Miatk arkadaşlar. Mia Teknoloji'nin şurada bir yükselen trend çizgimiz vardı. Bunu bir hayli sürdürmesine nazaran bu şeyi kaybetti arkadaşlar. Dengeyi kaybetti. kırk üç kırk üç vardı şurada. Altına düştük. Hem yükselen trendin hem de kırk üç kırk üç destek bölgesinin altına düştük. Şurada bir tane boşluğumuz vardı. kırk lira seksen kuruşta arkadaşlar. Oraya doğru inme ihtimali var arkadaşlar diye konuşmuştuk ki birçok kağıtta biliyorsunuz boşluk almaya iniyor ki bunun en büyük örneğini BİMAŞ'ta gördük arkadaşlar. altı yüz otuz liradan dört yüz kırk beş liralara kadar indi kağıt. Şimdi burada arkadaşlar bu boşluğu unutmayacaktır. Fakat e, Borsa İstanbul coşkulu olur, işlem hacmi yüksek olur ise yukarı yönlü tepki bulma mücadelesine de devam edebiliriz. Yani yarın bakın burada kırk üç lira, e, kırk üç kırk üç arkadaşlar bugün iğneledi. E, bir test etti, iğne vurdu. Tekrar yeniden aşağı doğru çekilme yaptı bir miktar. Yarın yine hedef noktası kırk üç kırk üç olacak arkadaşlar. Burayı yukarı kırma mücadelesi göstereceğiz. Şu e, boşluğu almak için aşağı doğru yön alma ihtimali de var. yüzde otuzluk bir ihtimal. İşlem hacmi yoğun olmaz ise aşağı yönlü hareket alma ihtimali yüzde otuz arkadaşlar. İşlem hacmi yoğun olursa kırk üç kırk üçü bir kez daha yukarıya kırmaya çalışacağız Mia Teknoloji'de canlarım.
Diğer kağıdımız Fonet. yüzde sıfır nokta altmış dokuz oranında bir yükseliş yapmış. on iki kuruşluk on yedi lira elli yedi kuruşla kapanışa gitti Fonet arkadaşlar. Şöyle Fonet'e baktığımızda yatay bir pozisyonumuz var. Ee, ve burada bizim için önemli olan noktayı şurada hemen belirtelim. Şurada bir tane büyük bir boşluğumuz vardı arkadaşlar. Bu boşluğu daha öncesinden sarkma yaptı. Yarı yoldan tekrar yukarı yönlü hareket bulmuştu. Akabinde arkadaşlar aşağı doğru döküldük. Bu boşluğu tam anlamıyla aldı. Artık bu boşluğu aldı. Hedef noktamız on sekiz lira yirmi dört kuruş olacak. Biliyorsunuz boşluk bıraktığı zaman her zaman söylüyorum, boşluk mide bulandırır, dönüyor, dolaşıyor, geliyor, o boşluğu almaya iniyor arkadaşlar. En azından on altı altmış bire kadar sarkma yapmadan boşluğu hemen şuradan kısa yoldan aldığı gibi arkadaşlar yeniden yukarı doğru bir miktar yol bulabildi. Artık bundan sonra yeni hedefimiz on sekiz yirmi dördü bir kez daha test edip üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz. Yani burada da yukarı yönlü, yönümüzü yukarı döndük dememiz için burayı terk etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Düşeni kırdıktan sonraki çıkabildiğimiz en e, top nokta on sekiz yirmi dört. Burayı yukarı kırıp ondan sonra e, artık düşenden kurtulduk, yüzümüzü yukarı döndük diyebileceğiz. E, hedefimiz on sekiz yirmi dört, on sekiz yirmi dörtü gözeteceğiz canlarım ciğerlerim. Evet, diğer kağıdımız Odin Solution yüzde bir nokta otuz altı oranda bir geri çekilme yaptı. Hisse başına bir buçuk liralık yüz sekiz lira beş kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar Odin Solution. Şurada hedef şeyimiz neydi? Destek noktamız yüz sekiz lira üç kuruş, yüz sekiz lira beş kuruşla kapattı. Yani çizginin bir üfürük üstünde kapanış yaptı. Çizgiye dayanıp orada kapattı da diyebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerindeyiz bir tık. Yani buradan destek bulup yukarı doğru hareket alma çabası göstereceğiz. Tam destek bölgesindeyiz arkadaşlar. Eğer burayı aşağı kırarsa da sert bir düzeltme hareketine maruz kalabiliriz. Yani şurada doksan altı altmışa doğru sarkabilir arkadaşlar. Ona nazaran yüz sekiz liranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Odin Solution'da biliyorsunuz seksen beş lira civarından, seksen seksen beş civarından arkadaşlar Odin Solution ortaklarından mal toplamıştı. Kağıdımızı yukarıda tutmak, e, yatırımcımızı korumak için denilse de arkadaşlar kağıtlar belli bir seviye yükseldikten sonra yatırımcı matırımcı gözetlemiyorlar. Karı sıyırıp parayı malı sıyırıp çıkıyorlar arkadaşlar. E, buna nazaran Odin Solution evet kağıdını yukarıda tutmayı başardı. yüz yirmi bir lira zirve noktasıydı. Zirve noktasına da yakın diyebiliriz arkadaşlar. Yarın yüz sekiz liranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Buradan destek bulup yeniden yukarı hareket almaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi buraya aşağı kırarsa doksan altı elli beşi görüyorsunuz aşağıda. Oraya doğru süzülebiliriz.
Öncelikli hedefimiz açılışla birlikte yukarı tepki bulmaya çalışacağız canlarım ciğerlerim. Hani buralarda çok kar olan arkadaşlar için e, daha önce de söylemiştim, yetmiş yedi elli beş dip noktamız vardı. Buradan yukarı yönlü hareket aldı veya daha aşağıdan maliyetlenmiş olanlar için de buralardan ufaktan yüzde yirmilik bir kar alınabilir aslında dışarı. Eğer aşağı doğru süzülme yaparsa aşağıdan yeniden yerine katılabilir mal demiştik. E, satanlar oldu olmadı bilemiyorum. Bu tamamen benim kendi kişisel fikrim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, bakalım bekleyip göreceğiz. Pazartesi günü, yarın diye konuşuyorum sürekli ama siz anlayın. Pazartesi günü yüz sekiz lirada açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz Odin Solution'da. Evet arkadaşlarım, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemden ibarettir. Herkes kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.